Gecenin karanlığı Beylik çiftliğinin üzerine çöktüğünde büyük samanlıkta alışılmadık bir hareketlilik vardı. Çiftliğin en yaşlı ve saygı duyulan domuzu, Koca Reis, gördüğü tuhaf bir rüyayı diğer hayvanlarla paylaşmak için herkesi toplamıştı. Hayvanlar, Bay Jones'un uykusunda olduğundan emin olduktan sonra sessizce yerlerini aldılar. Koca Reis, sefalet içinde yaşadıklarını, hayatlarının emek ve acıdan ibaret olduğunu gür bir sesle anlattı. İnsanoğlunun üretmeden tüketen tek canlı olduğunu ve hayvanların emeğini sömürdüğünü vurguladı. Bu düzenin değişmesi gerektiğini, bir gün mutlaka bir ayaklanma olacağını müjdeledi. Gözlerindeki parıltı, yorgun hayvanların kalbinde daha önce hiç hissetmedikleri bir umut ateşi yaktı. Konuşmasının sonunda İngiltere'nin Hayvanları şarkısını söyleyerek özgürlük düşlerini perçinledi. Koca Reis o geceden kısa bir süre sonra hayata gözlerini yumdu. Ancak bıraktığı miras sönmedi. Zeki domuzlar Napolyon ve Snowball bu fikirleri bir sisteme dökerek diğerlerini gizlice eğitmeye başladılar. Beklenmedik bir gün Bay Jones'un hayvanları beslememesi bardağı taşıran son damla oldu. Açlığın verdiği öfkeyle ahırların kapılarını kıran hayvanlar sahiplerine karşı daha önce görülmemiş bir direnç gösterdiler. Korkuya kapılan insanlar çiftliği terk edip kaçmak zorunda kalınca zafer tamamen hayvanlara kaldı. İlk iş olarak insanların baskı araçları olan kırbaçları ve gemleri ateşe atıp yok ettiler. Çiftliğin adı hayvan çiftliği olarak değiştirildi ve duvara değişmez kurallar yazıldı. En önemli kural şuydu: dört ayaklılar iyi, iki ayaklılar kötüdür. Başlangıçta her şey bir rüya gibiydi ve hayvanlar hiç olmadıkları kadar mutluydu. Artık kendileri için çalışıyorlardı ve her lokma yiyecek onlara daha tatlı geliyordu. Snowball hayvanları eğitmek ve organize etmek için komiteler kurarken Napolyon daha sessiz planlar yapıyordu. Çiftlikteki işler güçlü at Boxer'ın "daha çok çalışacağım" sloganıyla hızla ilerliyordu. Pazar günleri törenler yapılıyor, yeşil üzerine toynak ve boynuz sembollü bayrak göndere çekiliyordu. Ancak domuzların sütün ve elmaların kendilerine ayrılması gerektiğini söylemesi ilk çatlağı oluşturdu. Propaganda sorumlusu Squealer, bunun domuzların beyin gücü için gerekli olduğunu söyleyerek herkesi ikna etti. Kimse Jones'un geri gelmesini istemediği için bu ayrıcalığa sessizce boyun eğdi. Çok geçmeden insanlar çiftliği geri almak için silahlanıp geri döndüler. Ancak hayvanlar buna hazırlıklıydı. Snowball'un stratejik zekası sayesinde Ağıl Savaşı büyük bir zaferle sonuçlandı.
Ancak barış döneminde Snowball ve Napoleon arasındaki liderlik çekişmesi iyice keskinleşti. Snowball, çiftliğe elektrik sağlayacak ve işleri hafifletecek bir yel değirmeni projesi sundu. Napoleon ise bu fikre şiddetle karşı çıkarak bunun zaman kaybı olduğunu savundu. Oylama günü geldiğinde Napoleon daha önce gizlice alıp eğittiği vahşi köpekleri ortaya çıkardı. Köpeklerin saldırısına uğrayan Snowball canını zor kurtararak çiftlikten kaçmak zorunda kaldı. Artık demokrasi sona ermiş, korku ve mutlak itaat dönemi başlamıştı.
Napoleon, yönetimi ele geçirir geçirmez toplantıları yasakladı ve kararları tek başına alacağını duyurdu. Şaşırtıcı bir şekilde daha önce karşı çıktığı yel değirmeninin inşasına başlanmasını emretti. Squealer, bu projenin aslında Napoleon'un fikri olduğunu, Snowball'un onu çaldığını iddia etti. Hayvanlar köle gibi çalışıyor, taşları yorgunluktan bitap düşene kadar taşıyorlardı. Boxer, sadakati ve gücüyle yine en önde çalışıyor, her sorunu daha fazla çalışarak çözeceğine inanıyordu. Bu sırada domuzlar çiftlik evine yerleşip yataklarda uyumaya başladılar. Duvarlardaki hiçbir hayvan yatakta uyumaz kuralı gizlice çarşafla ibaresi eklenerek değiştirilmişti. Hafızaları zayıf olan hayvanlar kuralın hep böyle olduğunu sanarak durumu kabullendiler.
Kış zorlu geçerken büyük bir fırtına binbir emekle yapılan yel değirmenini yerle bir etti. Napoleon bu yıkımın suçunu hemen kaçak Snowball'un üzerine attı ve ona ölüm emri verdi. Çiftlikte artık her aksilik, her kaybolan eşya Snowball'un bir sabotajı olarak görülüyordu. Bazı hayvanlar geçmişte Snowball'la işbirliği yaptıklarını itiraf etmeye zorlandılar ve acı bir sonla karşılaştılar. Diğer hayvanlar arkadaşlarının köpekler tarafından yok edilmesini dehşet içinde izlediler. İngiltere'nin Hayvanları şarkısı yasaklandı. Yerine lidere övgüler düzen yeni marşlar getirildi. Korku, soğuk ve açlık çiftliğin üzerine kara bir bulut gibi çökmüştü. Squealer ise sürekli rakamlar okuyarak üretimin arttığını, hayatın eskisinden daha iyi olduğunu iddia ediyordu. Yıllar geçtikçe yel değirmeni tekrar inşa edildi. Ancak vaat edilen konforlu hayat hiç gelmedi. Yaşlanan ve gücü tükenen Boxer bir gün taş taşırken ciğerinden yaralanıp yere yığıldı. Domuzlar onu hastaneye göndereceklerini söylediler. Ama gelen araba bir at kasabına aitti. Durumu fark eden eşek Benjamin dehşet içinde bağırdı ama artık çok geçti. Squealer daha sonra Boxer'ın hastanede huzur içinde öldüğünü ve son sözlerinin Napoleon'a sadakat olduğunu anlattı. Aslında sadık at bir kasa viski parasına satılmıştı ve domuzlar o gece büyük bir ziyafet çektiler. Hayvanlar yine kandırılmıştı ama itiraz edecek güçleri kalmamıştı. Çiftlik zenginleşmişti ama bu zenginlik sadece domuzlara ve köpeklere yarıyordu. Zaman su gibi akıp geçti. İlk isyanı hatırlayan hayvanların sayısı iyice azaldı. Çiftlik teknolojiyle donatılmıştı ancak hayvanların hayatı hala kısa ve sefildi.
Bir gün domuzlar arka ayakları üzerinde yürümeye başlayarak herkesi şoka uğrattılar. Koyunlar, "Dört ayak iyi, iki ayak daha iyi" diye melemeye başlamışlardı. Duvardaki 7 emir tamamen silinmiş, yerine tek bir cümle yazılmıştı. Bütün hayvanlar eşittir ama bazı hayvanlar diğerlerinden daha eşittir. Domuzlar artık insanların kıyafetlerini giyiyor, ellerinde kırbaç taşıyor ve pipo içiyorlardı. Devrim başladığı noktanın tam tersine, hatta daha kötüsüne dönüşmüştü.
Hikayenin sonunda komşu çiftliklerin insan sahipleri bir akşam yemeği için domuzları ziyarete geldi. Evin içinden kahkahalar ve kadeh sesleri yükselirken diğer hayvanlar camdan içeri bakıyorlardı. İnsanlar domuzların hayvanların ne kadar az yiyecekle ne kadar çok çalıştırdığını övüyorlardı. Napolyon, yoldaş hitabını kaldırdığını ve çiftliğin adının tekrar Beylik Çiftliği olduğunu ilan etti. İçerideki tartışma sırasında kimin insan, kimin domuz olduğu ayırt edilemez hale gelmişti. Yüzler birbirine karışmış, zalimlikte ve sömürüde birleşmişlerdi. Camdan bakan hayvanlar bir domuzun yüzüne, sonra bir insanın yüzüne baktılar. Ama artık hangisinin hangisi olduğunu anlamak imkansızdı.
George Orwell'in bu ölümsüz eseri, gücün nasıl yozlaştığını ve devrimlerin nasıl kendi çocuklarını yediğini anlatır. Yazar bize sorgulamayan ve hafızasını taze tutmayan toplumların özgürlüklerini kaybedeceğini hatırlatır. Liderlerin dili nasıl manipüle ettiğini, gerçeği nasıl büktüğünü ve kitleleri nasıl uyuttuğunu çarpıcı bir şekilde gösterir. Eğitimli ama sessiz kalmanın en az cahillik kadar tehlikeli sonuçlar doğurabileceğini vurgular. Özgürlük sadece bir kez kazanılan bir zafer değil, her gün korunması gereken bir hazinedir. Körü körüne itaat, en iyi niyetli hayalleri bile kabusa çevirebilir. Eğer bu hikaye zihninizde bir kıvılcım yaktıysa, ateşin büyümesi için kanala abone olmayı ve düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.